Merhaba, Beykoz Üniversitesi Meslek Yüksekokulu değerli öğrencilerim, değerli öğretim elemanları. Biliyorsunuz koronavirüsü nedeniyle evde kalmak zorundayız bir süre. Sevdiklerimiz için, kendimiz için, yayılmasını önlemek için. Ben biliyorum ki bu süreç birazcık sıkıntılara neden olacak ama ben değerli öğrencilerimin ve değerli öğretim elemanlarımın o kadar güzel şeyler yaptığını biliyorum. Bu süreci aktif, üretken bir şekilde değerlendirdiklerini, sıkılmayacaklarını biliyorum. Çünkü gençlerin bilgi ve becerileri bizlerin tecrübeleriyle birleştiğinde güzelleşiyor ve gayet güzel üretimler meydana getiriyorlar. Üretmek sağlıktır arkadaşlar. Sevgili gençler, uzaktan eğitim derslerine de düzenli olarak katılmanızı rica ediyorum ve bu katılım sizi geliştirecek, aynı zamanda meşgul edecek ve birçok şey üretiyorsunuz. Hep birlikte el ele üretmeye devam edelim lütfen. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Ben de sizleri özledim, bizler de sizleri özledik, sizler de bizleri özlediniz. Çok yakında bir araya gelmek dileğiyle yüz yüze. Hoşça kalın, sevgiler.